صلوا على شفيع ذنوبنا محمد صلوا على طبيب قلوبنا محمد رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقده من لساني سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم سبحانك اللهم وتحيه فيها سلام وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين قال الله تعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون صدق الله العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم Aziz ve muhterem müminler, Cenab-ı Hak cümlemize rızasına uygun konuşmayı, dinlemeyi, istifade etmeyi nasip ve müyesser eylesin. Bagara suresinin ilk ayetleri, müminlerin özellikleri, kafirlerin özellikleri ve münafıkların özelliklerini anlatmaya devam ediyoruz. Biraz önce okumuş olduğum ayetle münafıkların inanmadıkları halde inandık diyenlerin, iki yüzlülerin, içi başka, dışı başka olan bir karaktere sahip olan e, insanların özelliklerini Kur'an-ı Kerim bizlere anlatıyor. E, estağfirullah. Ve la tufsidû fil arz. Onlara e, bazı kimseler, müminler la tes'av fil arz bil ifsâdi bi ithâratil fiten. Fitneleri kızıştırmak için Yer yüzünde fesat çıkarmak için uğraşmayın, çalışmayın diye söyledikleri zamanda, yeryüzünde yüzünde inkarcılık etmeyin, Allah'ın yolundan insanları alık olmayın, koymayın dedikleri zamanda, onlar innama nahnu musluhun. Hayır, biz öyle sizin dediğiniz gibi değiliz. Biz barış sever insanlarız. Biz iyilik sever insanlarız. Biz düzgün insanlarız şeklinde ne yaparlar? Kendilerini aklamaya, kendilerini tezki etmeye çalışırlar. İbn Mesud müfessir sahabi radıyallahu anh burada ifsadı hani onların o tutumunu şöyle açıklıyor. El fesadu fil ardı vel küfr. Yeryüzünde fesat, fesat su değerli arkadaşlar. Yani devamlı insanların huzurunu bozmak, toplumun düzenini bozmak, insanlar birbirine düşürmek ve bu anlamda her türlü vasıtayı kullanmak. Tabi yeryüzünde fesat deyince esas yeryüzünün fesadı küfürdür. Yani Allah'ı inkardır. En büyük fesat, en büyük e, huzursuzluk küfrün kendisidir. Çünkü Cenab-ı Hak insanı kulluk için dünyaya gönderiyor ve bu anlamda da yeryüzünün, gökyüzünün de kendisine teslim olduğunu ifade ediyor. Ve lehu esleme men fis semavati vel alt tavan ve Yeryüzünde, gökyüzünde ne varsa hepsi Allah'a teslim olmuştur. Yani Allah'ın iradesi dışında, Allah'ın kanunları dışında bir şey cereyan etmez. Bitkinin yeşermesi, meyveye durması, yağmurun yağması, güneşin efendim ısıtması, ışığın ısın vermesi, ayın doğması, her şey, kainatın kendi efendim çeşitli gezegenlerin e, seyri, hareketin kendi yörüngelerinde devamlı hareket halinde olmaları. Bunlar hep Allah'ın iradesi, hep Allah'ın takdiri üzeredir. Onun için velahu esleme men fis vel davan ve kerha. İsteyerek ve istemeyerek bütün yeryüzünde bulunanlar, gökyüzünde bulunanlar Allah'a teslim olmuştur. Fakale velil ardı itiya davan ve kerha. Allah yer yüzüne de diyor, gök yüzüne de diyor. Gelin bakalım hadi. Onlar ne yapıyorlar? Allah'a kayıtsız şahsız itaat ediyorlar. Kainatta insanın dışındaki bütün varlıklar Allah'a itaat etme hususunda itiraz etmemiştir, etmiyor. Hepsinin mahkûlü lehine göre, yani yaratılış gayesine göre hareket ediyorlar bir hayvan bal yapıyor, diğeri süt yapıyor, diğeri yumurtluyor, efendim diğerinin efendim e, yük taşıyor. Hepsinin bir vazifesi var. Hiçbiri isyan etmemiştir. Yaratılış kanununa, yaratılış düzenine hiçbir şekilde itiraz etmemiştir. İtiraz eden kim olmuştur? Eba Avestek var. İblis, büyüklenmiştir, itiraz etmiştir. Efendim, haktan yüz çevirmiştir. Ve iblisin yolunda gidenler. İblis, Kur'an-ı Kerim'de geçiyor değil mi? İblis, yani şeytanların geldiği soy kötü. İblis bir bakıma onların babaları, dedeleri. İblis ve onun yolunda yürüyenler. Bu açıdan e, yeryüzünde gerçekten ibadet için dünyaya gönderilen insandan bir Efendim isyan, karşı koyma, direme vuku buluyor. Bakınız bugün dünyaya efendim 8 milyara yaklaşan nüfus ve bu nüfusun kaçta kaçı iman ediyor, ehli tevhid Allah'ın varlığına biline inanıyor. Demek ki insan gerçekten yani e, meşakkatli zor bir varlık. Allah karşı zor değil. Ama bütün haset, fesat, iyilik, kötülük efendim insanın e, dahliyle, tesiriyle oluyor. Ve bu yüzdendir ki el fesadu fil azı huvel küfür. Ne diyor Cenab-ı Hak? Lev kâne fîhime âliyetün illallâhu lefesedetâ. Eğer yeryüzünde, gökyüzünde iki tane ilah olsaydın yeryüzü, gökyüzü fesada giderdi. Bu ne demek? Yeryüzünü, gökyüzünü, bütün varlıkları tek varlık, yüce varlık Allah Teala idare ediyor. O yaratmıştır. Dolayısıyla küfür aslında fıtrata, yabancı olan fıtrata, ters olan fıtratla çelişen bir haldir. Küfür etme böyle kolay değil. Küfür gerçekten zor bir hadise. Neden zor bir hadise? Ya insan efendim şöyle kendine baksa, kendindeki organlara baksa, yıllarca efendim gördüğü gözü incelese, bir tabip olarak, doktor olarak değil. Nasıl görüyorsun? Neyi görüyorsun? Neyi müşahede ediyorsun? İnsan ellerindeki şu parmaklarını, mafsallarını ve incelese Allah'ı inkar etmesi mümkün olur mu arkadaşlar ya? Allah inkar etmesi mümkün olur mu? Onun için gerçekten kafirlik zor bir hadise. Ya yani yürüyen bir insan, nefes alan bir insan, insan olarak yaratılan bir kişi, bir varlık nasıl olur küfre sapar? Ve bunun içindir ki İbn Mesud diyor ki efendim esas nedir? Fesat efendim yeryüzünde fesat küfürdür. Ve bütün yeryüzündeki boğuşmalar, savaşlar, katliamlar, işgaller, insanları doğru yoldan uzaklaştırmalar, fitne, fücur, fesat hepsi nereden kaynaklanmıştır? İnkarcı felsefeden, inkarcı kafadan, inkarcı kalpten meydana gelmiştir. Allah inkar edenler, Allah'ın varlığını, birliğini kabul etmeyenler tarafından dünya fesada uğramıştır. Bakın isterseniz bakın. Dünyada şu andaki savaşlara bakın. İşgallere bakın. Ve kar tüketim putu için her değeri pörsüden her değeri aşındıran insanı adileştiren insanı hayvanlar derecesinden daha aşağı dereceye indiren eğitimiyle, ticaretiyle, tüketimiyle, üretimiyle, teknolojisiyle nedir? Yine bu felsefedir, bu düşüncedir. Onun için küfür başlı başına bir problemdir. Evet, el fesadu fil azhu vel küfür <laughs> vel amelu bil masiye. Masiyet, Allah'a isyan ederek kime isyan ediyorsun? İsyan etme gücünü nereden buluyorsun? Cesaretini nereden buluyorsun? İnfitar suresinde Allah Teala şöyle buyuruyor. Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyor. Ya eyyuhel insan ma gharrake bi rabbikel kerim Ey insan kerim olan Rabbına karşı isyan etmeye seni cüret ettiren şey nedir? Nasıl cüret buluyorsun? Nasıl böyle bir cesaret buluyorsun? Ama orada ne var? Orada bir güç var. İşte iblis, şeytan ne yapıyor? İnsana yaptığını güzel gösteriyor. Femen asallaha fakat efsede filar. İfsad, Allah'a isyan eden yeryüzüne fesat çıkarmıştır. Mesela Allah ne diyor, ne buyuruyor? Benim varlığımı, bilimi kabul edeceksiniz. İki, ben sizin, ey insan, dünyaya, efendim, İbadet için, kulluk için gönderdim. Ey insan, seni mükerrem, şerefli kıldım. Ancak senin şerefin bana olan bağlılığınla mütenasiptir. Bana olan, yani benden sakınman, benim emirlerine sarılıp yasaklarından kaçırmakla sen bir şeref kazanırsın. İnne ekremeküm, indallah yetkâkum ayeti bunu gayet güzel açıklıyor. Sizin Allah katında en değerliniz, en şerefliniz Allah'tan en fazla sakınanınızdır. Femen asallah. Kim Allah'a isyan ederse. Allah ne diyor? Cana kıymayın diyor. Cana kıyan insan Allah'a isyan etmiştir. Ne diyor Cenab-ı Hak? İçki içmeyin diyor. Ne diyor? Ne buyuruyor? Kumara oynamayın diyor. Ne diyor? Ananızın, babanızın hakkına riayet edin diyor. Birbirinizin hakkına riayet edin diyor çalmayın diyor, çırpmayın diyor, faiz yemeyin diyor. Yeryüzüne böbürlerine göremeyin diyor. Bir sürü yasaklar var değil mi? İşte bu yasakları yapan her kimse yeryüzünü fesada koyuyor demektir. Yani Allah'a işlenen her isyan bir fesattır değerli arkadaşlar. Ya yani bu Allah'a isyan gerektiren veya Allah'a isyanı mucib olan her isyan bu toplumun düzenini bozan, bu toplumun ahengini, dirliğini, dünya düzenini bozan nedir? Fesad. Dolayısıyla Allah'a isyan yeryüzünde fesadın temelini oluşturuyor ve bu açıdan Allah Teala kendisine inananlara dikkat edin burası çok önemli. Kendisine inananlara Allah'ın emirlerine teslim olanlara, yasaklarından kaçınanlara ne demiş? Ne demiş? Bir söyleyeniniz var mı? Ve sen mahkumun Müslümanıyım. Değil mi? Müslüman ismini vermiş. Müslüman ismi vermiş kendinin varlığına, birliğine inanan ve emirlerine, yasaklarına teslim olan kimseye Müslüman ismi vermiştir. Onun için Peygamber Aleyhisselatü Vesselam El Müslim men selimen nasu min lisanihi ve yedihi Müslüman kimdir? Müslüman insanların elinden, dilinden efendim efendim e, azad oldu. Yani insanların elinden, dilinden insanlara kötülük gelmeyen kimsedir Müslüman. Allah isyan eden sana kötülük yapmaz mı? Allah'ın haramlarını çiğneyen senin canına, malına, namusuna kıymaz mı? Onun için Cenab-ı Hak Müslüman ismini vermiş müminlere. Müslüman barış demektir. Yani barışın adamı demektir. Ve dolayısıyla Müslümanlar efendim hiçbir şekilde yeryüzünü fesada götürecek yeryüzünün istikrarını bozacak, insanları birbirine düşürecek, insanları birbirine efendim öldürecek öyle bir sistem kurmazlar ve böyle bir sistemin başını çekmezler. O açıdan Allah'a her isyan yeryüzüne bir fesattır. Efendim deniliyor ki geçen de gerçekten böyle toplumda ne oluyor değerli arkadaşlar? E, öyle hadiseler işletiyoruz ki insanın içini kanatıyor. Ne yapıyor? Hiç yoktan gidiyor birisini öldürüyor. Veya trafikte beni niye öne geçtin çekiyor tabancasını öldürüyor. Veya bir adım yeryüzünden kardeşini öldürüyor, babasını öldürüyor. Veya bir bakıyorsunuz ki menfaati hırsı uğruna insanları eziyor. Ticaret yaparken eziyor, üretirken eziyor, tüketirken eziyor. İnsaf kalmamış, merhamet kalmamış, Toplum düzenini niye bozuyorsun, neden bozuyorsun? Onun için efendim, e, bu hususlar aslında çok önem arz ediyor. Bu yani toplumun günahlarla bağışık olması, günahlarla barışık, bağışık olması bu toplumun en önemli fesat kaynağıdır değerli arkadaşlar. Bu toplumun en önemli ve birliğini, beraberliği bozan, hatta dünya nizamını bozan en önemli hadise nedir? Allah'a isyandır. Allah isyan eden insan, Allah'ın hakkına riayet etmeyen, Allah'ın hakkına tecavüz eden bir insan, senin hakkına haydi haydi ne yapar? Tecavüz eder. Kork Allah'tan korkmayandan. Allahtan korkan insan haksızlık yapar mı? Birisinin hakkına tecavüz eder mi? Sadece birisinin hakkına tecavüzü efendim elinden ekmeğini almak veya tarlasından bir 3-5 metre ileri geçmek değil. Bir bakasınız ki fazla kazanma hırsıyla ne yaparsın? Ederimden daha fazla kabri fahiş denilen çirkin ve insanları ezecek bir fiyatla malını satman da bir zulümdür. Bu da toplum düzenini bozan bir hadisedir. Dolayısıyla Müslüman her yönüyle hakka riayet edecek. Aile hayatında, birey hayatında, eğitim hayatında, ticari hayatta, siyasi hayatta, zirai hayatta, ekonomik hayatta her zaman merhametli olacak her zaman hakka hukuka dikkat edecek ki o toplumda güven olsun, o toplumda istikrar sağlansın. Peki namaz kılmamak bu toplumun ifsadı değil midir? Gençliğin namazsız yetişmesi bu toplumun birliğine, beraberine vurulan, atılan bir dinamit değil midir? Bakınız ibadetler de böyle. İbadetler insan ıslah ediyor. İnsan üzletiyor. Rabbimiz ne buyuruyor Kur'an-ı Kerim'inde? İnne salate tenha ani Şüphesiz namaz bütün kötülüklerden, çirkinliklerden alıkoyar. Namaz kılmayan bir insan efendim kötülüğe daha meyyaldır. Bu açıdan değerli arkadaşlar bu gerçekten önemli. Femen asallah fakat efsede fil arz yeryüzünde ne yapmıştır? Allah'a isyan eden yeryüzünde fesat çıkarmıştır. Yeryüzünün düzenini bozmaya ne yapmıştır? Yönelmiştir. Kâdû <gâldu> innemâ nahnu muslihûn. Bu münafıklar, iki yüzlüler toplumun düzenini bozarlar. Her türlü hile, entrika, her türlü tuzak ve her türlü insanlar birbirine düşürecek faaliyetleri yaparlar. Ama neticede derler ki yine efendim inna ma nahnu muslihun. Bizim özelliğimizde, bizim efendim karakterimizde hiçbir şekilde asla toplumu bozma yoktur. Biz doğru dürüst insanlarız, muslih insanlarız, hayra koşarız, iyiliğe koşarız, toplumun iyiliğini isteriz. Bize böyle bu şekilde hitap etmeniz doğru değildir şeklinde ne yaparlar? Doğru dürüst davranın dediği zamanda. da ve bu şekilde hareket ederler. E, halbuki topluma baktığınız zaman da efendim e, hani sapla saman birbirine karışmış derler ya kaba tabirle. E, kimin doğru, kimin yanlış olduğunu bilemiyoruz, bulamıyoruz veyahut da tespit edemiyoruz. E, kimin efendim iyilik tarafı, kimin kötülük tarafı bulursun, bulur. Bulursun değerli arkadaşlar düşündüğün zaman da bulursun. Niye bulursun? Kur'an boşuna mı anlatıyor? Yani Kur'an münafıkların özelliğini boşuna mı anlatıyor? Kimin yamuk olduğunu, kimin efendim eğrilik içerisinde olduğunu, kimin yanlışlık içerisinde olduğunu, vasfını, yalancılığını Kur'an belirtmiyor mu? belirtiyorsa o zaman Kur'an'ı iyi anlamamız gerekiyor. Ela in hum ve lakin la yashurun. Değerli arkadaşlar, e, tabii burada bir müfessirimiz şöyle diyor: ee, şeytan ne yapıyor? Yaptık kötü de yapsa yaptıklarımız süslüyor. Mesela bir ülke bir ülkeyi işgal ediyor. Ben bunu haklı yaptım diyor. Şu şu doğrularım var diyor. Beni hedef aldı diyor. Halbuki hiç alakası yok. Veya bir bakıyorsunuz ki 10 bin kilometreden Afkas ötesi ülkeden geliyor dünyaya nizam vermek için güya barışsever, insan haklarını korumak, kollamak hep böyle geliyorlar değil mi? Bu şekilde yapmayan kim var? Ülkesini işgal ediyor. Yeraltı, yerüstü zenginliklerini ardına kadar sömürüyor. Ama diyor ki ben diyor bunların iyiliği için ya adamları sen bir ekmeğe muhtaç bıraktın. Sömürdün, fakirleştirdin. Nasıl iyilik bu? Ne yapıyor? Herkes bu şekilde. Efendim, ne yapıyor? Bunu peki neden böyle yapıyorlar? Ve hüm yahsebune ennehüm yuhsinune Onlar yaptıklarını güzel olduğunu zannederler. Suna yaptıklarını. Hep güzel. Hep hakkın yanında, doğrunun yanında ve adaletin yanında, iyiliğin yanında. Halbuki yaptığı şeylik değil. Yaptığı iş insanları kötülüğe sürüklemek. Efe men züyine lehu su amelihi hasena. Ne diyor Cenab-ı Hak? Ameli ona güzel gösterildi. Ferahu <laughs> hasena. Ve onu ne yaptı? Güzel görmeye başladı. Bir bakıyorsun adam haksızlık yapıyor. Toplumda suçunu itiraf eden var mı? Var tabii. Yok değil bu toplum. Yine iyilerle kain. Ama değerli arkadaşlar bir bakıyorsunuz ki adam göz göre göre hakkı tecavüz ediyor. Toplumun hakkına, ev ailen hakkına, efendim Müslümanların insanlar hakkına tecavüz ediyor. Ama buna rağmen yine diyor ki yaptığı işi savunuyor. itiraf etmiyor yani. Şu kadar mahkemeler var değil mi? Mahkemeler, efendim cezaevleri, tutuk evleri, İnsanlar suçunu itiraf etse, ben bunu yaptım, ben bu suçumu kabul ediyorum dese Allah aşkına avukatlığa ihtiyacı olur mu? Bu kadar mahkemeye ihtiyacı olur mu? Ne yapar? Efendim ben suçumu itiraf ettim, çaldım arkadaş, soydum arkadaş, öldürdüm arkadaş Bu kötülüğü ben yaptım arkadaş Veya neyse kimse muhatabı itiraf ettiği zamanda kişi o zaman kendisini savunan bir birimin olmasına ihtiyaç var mı? Bakınız sistem o şekilde böyle çetrefilli bir şekilde yani dünyevi sistemler öyle kendilerini birbirine bağlamış öyle kendilerini garanti altına almışlar ki bir müessese kuruyor yanında bir şeysinde kuruyor. Halbuki gerçekten insan yaptığını güzel görme yerine yaptıklarını Kur'an ve sünnet ölçeğine vurarak meseleyi değerlendirse toplumda bu kadar suçun olması mümkün değil arkadaşlar. Onun için bu hususu her zaman düşünmemiz lazım. Tabi burada bitiriyoruz. Ela innehum humul mufsidun ve lakin la onlar müşriklerin, fesatçıların, toplum huzurunu bozanların ta kendileridir ama onlar bunu idrak etmezler veya idrak etmeye yanaşmazlar. Yaptıklarını güzel görürler ve bu yaptıklarını kötü olduğunu hiçbir şekilde kabul etmezler. Allah hepimizin münafıkların şerrinden muhafaza buyursun. Cenab-ı Hak cümlemizin Kur'an'ı güzel anlayan, hayatında tatbik eden kullarından eylesin. Allah hepinizden razı olsun. Hepinize derin şükranlarımı sunuyorum. Allah rızası için geçmişlerimizin ruhu için İllahi Teâlâl